Koçak Hobi TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Kümesin son halini gösteriyorum. Evet, şu an damızlık adaylarımızın hepsi mamaya giriştiler. Şöyle göstereyim. Kümeste kuşlardan yer kalmadı artık arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yavaş yavaş eşleyeceğim herhalde. Öyle görünüyor. Şöyle göstereyim. Buradaki çeklerimizin yavruları var arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da mamaya girişmiş. Görüyorsunuz. Maşallah maşallah. 5 yavrusu var şu an. Burada bir takım rainbow'umuz var. Yeni eşleme bunlar. Şu an yumurta yok ama dişinin beli yavaş yavaş düşüyor. Bakalım. Bekliyorum. Burada tepelimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Albino tepelimiz var. Jumbo boyutunda. Şurada da latino dişimiz var. Bu da yavrularını yiyor, büyütüyor. Bir tane kırmızı göz yakaladık sanki. Burada da bir takım yine yerli çek kırığı var arkadaşlar. Hatırlarsınız siz belki. Bu dişimiz eş almıyor diyordum ya. Bununla eş aldı arkadaşlar. Anlaştılar. Şu an yumurtaya yatıyor. Herhalde ya 3 ya da 4 tane yumurtası var. Tam bakamamışım. Evet, 4 tane yumurtası var. Şöyle göstereyim. Yine burada bir takım çekimiz var. Bu son ağız yavruları da yine çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle görünüyor mu? Görünüyor. Evet, maşallahlarınızı esirgemeyin. 5 yavrusu da bunun var arkadaşlar. Bunları da yeni eşlemiştim. Latino taşıyıcı ikisi de arkadaşlar, tepeli. Jumbo ikisi de. Bunda yumurtaları var. Bakalım ne çıkacak. Şurada bir takım tepelimiz var. Bunlardan bu sezon hiç yavru alamadık. Yumurtladı ama hep yumurtaları boş çıkıyor. Bir E vitamini takviyesi yaptık. Bakalım bir daha yumurtlarsa ne çıkacak. Burada yine bir takım çekimiz var. Şöyle göstereyim. Bakıcı bunlar da. Bunları da yeni eşlemiştim. Görüyorsunuz mamayı nasıl yiyor. Burada da yavruları var. Şu an 4 yavru yaptı. 3 tanesini büyüttük arkadaşlar. Galiba altlarından bir tanesi rainbow olacak gibi duruyor. Bakalım. Mamanın içinde arkadaşlar filizlendirme yapmıştım. Onun filizlendirme de var. Bu yaz aylarında filizlendirmeyi de yapın. Yine burada bir takım albino. 3 tane de rainbow var. Hepsi kendi yavrularım. Bunların üçü de herhalde dişi çıkacak gibi duruyor ama bir tanesi erkek olabilir. İkisi kesin dişi de birinden emin değilim. Albino'nun birisi erkek, birisi dişi. Onları da eşleyeceğim inşallah. Hepsi kendi yavrularımız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, şurada da yine mantolu var bir tane arkadaşlar. Kendi yavrumuz. Yine bir albinomuz var. Kendi yavrumuz.
İki tane de rainbow'umuz var arkadaşlar. Bir tane mantolu var. Mantoluyla şu gördüğünüz yeşil çek sahiplendirildi. Bir de şurada bir tane Japonesimiz vardı. Onu da sahiplendirdik arkadaşlar. Sahipleri gelip alacak inşallah. Vereceğiz onları da. Bunların da hepsi yine kendi yavrularımız. Görüyorsunuz rainbow'lar nasıl tüye girdiler. Neredeyse tüyden çıkamayacak duruma gelmişler de şükür kurtardık. Salmada çok kuş olduğu için gözlerden kaçıyorlar bazen arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yine burada albino Japoneslerimiz var, görüyorsunuz. Bunlar da mamayı yiyorlar. Bunun da yavruları teker teker çıktı. Şu an 3 tane mi? 3 ya da 4. Aa, bir tanesi görüyorsunuz. Canlı yayında yavrunun bir tanesi daha yeni çıkıyor arkadaşlar. Yumurtayı daha yeni kırmış. Bak altında görüyorsunuz. Şu gördüğünüz gibi daha yeni çıkıyor. Tamamen tesadüf. Kafası falan hep daha yeni dönmüş. Maşallahlarımızı esirgemeyelim. Yine burada bir takım çekimiz var. Burada da bir dişimiz var ama dişimiz durmadan yumurtalarını yiyor arkadaşlar. Bu dişimiz. Bu da jumbo kırığı. Ama durmadan dediğim gibi yavrularını, yumurtalarını yiyor. Burada bu sezon daha hiç bunlardan yavru alamadık. Sadece bir tane bir ağız alabildim. Sonra erkek tüye girdi. Erkek çıktı, dişi girdi. Şimdi bakalım, dişinin yine beli düşmüş ama bakacağız. Dişisi Lesevik, erkeği de Texas Latino taşıyıcı. Burada bir takım çekimiz var yine. Yumurta hazırlığı. Bunların ikisi de Texas arkadaşlar. Bunlar yavru. Bunlar bir dahaki sezona inşallah. Burada bir takım çekimiz var. Dişisi yumurtaya yatıyor şu an. Erkeği de nöbette. Şimdi gelelim şöyle. Bu lesevikleri yeni eşledim arkadaşlar. Dişiyi dışarıdan aldık. Erkek kendi yavrum zaten. Şöyle göstereyim. Bunları daha yeni eşledik. Bakalım nasıl alttan ne gelecek. Sabırsızlıkla bekliyoruz. Burada da bir takım rainbow'umuz var. Az önce gösterdiğim 3 tane rainbow bunların yavrusu arkadaşlar. Bunlar da tekrar yumurta hazırlığındalar. Burada bir takım Texas taşıyıcılarımız var. Tepeli. Ama neredeler? Dişisi yumurtaya yattığı için fazla rahatsızlık vermeyelim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, burada biraz değişiklik yaptık. Bunları yukarı aldık. Şöyle göstereyim. İkisi de jumbo, birisi albino taşıyıcı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Daha bunlardan sadece bir kere yavru alabildim. Daha da alamadık. Burada yine bir takım jumbomuz var. Şöyle kafesimiz biraz kalabalık görünüyor. Şuradan daha net görülüyor. Dişimiz çok iri. Bakalım, bunları da bekliyoruz. Kıçını bekliyoruz, söyleme sayıptır. Burada da bir tane erkeğimiz tek var. Buna da bir tane dişi atacağız inşallah. Cremino. Daha önce yavrusunu falan aldım bunun da. Burada iki tane tepeli kabağı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da hiç daha önce yavru yapmadılar. Bekliyoruz.
Korpusumuz da mama yiyor. Şu an ona da mama koydum. Dişisi yumurtada, rahatsız etmeyeceğim arkadaşlar. Yoksa o da yumurtalarını yiyor. Burada da yine bir takım lesevingimiz var. Bir yavrumuz çıktı. Şöyle göstereyim. Diğer yavrularını başka kuşların altına kaydırdım arkadaşlar. Basıp öldürüyor. Erkek içeriye girdiği için basıp öldürdüler bir iki tane yavrularını. O yüzden son çıkanların hepsini aldım. Sadece şu an altlarında bir tane yavru bıraktım. Öyle söyleyeyim size. Korpusumuzu da gösterdik. Evet, şöyle gidelim yavaş yavaş. Temizliğimizi falan yaptık. Dün yaptım temizliğimi. Yine şurada bir postamızı görüyorsunuz. Bir tane miski arka tepemiz var. Bu erkek sarı kanatımız. Altlarına şöyle şey aldım arkadaşlar. Temizlemesi falan kolay olsun diye. Şöyle göstereyim. En alt kasada dişimiz yumurtaya yatıyor. Bir dişimiz de şurada var postamızda. Bakalım onlardan daha yavru alamadık. Bu mavilerin de bir takım olmuş, eş olmuşlar. Bakalım onları da bekliyorum. Allah'ın izniyle inşallah hepsinden yavru alacağım. Arkadaşlar videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Likelayalım videolarımızı lütfen. Like önemli. Yorumlarınızı bekliyorum. Koçak Hobi TV'ye herkesi beklerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.